Dünyaya, insanlığa verecek daha çok müjdemiz var. Kıymetli misafirler, milli teknoloji hamlesini, Teknofest'i barış dolu bir dünya ve kardeşçe yaşayan bir insanlık için, bir insanlık inşa etmek için yapıyoruz. İnşallah buradaki genç kardeşlerimizle inşa edeceğimiz yeni dünyada birbirimizden uzaklaşmak yerine dostça bir arada olacağız. Kadim medeniyetimizin adalet, merhamet ve iyilik değerleriyle kuracağımız bu gelecek için her zorluğu da birlikte aşacağız. Değerli gençler, bundan sadece 80 yıl önce Etimesgut'ta bu meydanda kurulan Türk Hava Kurumu Uçak Fabrikası aklı, fikri dışarıda olan zihniyetin engellemeleriyle göz göre göre iflas ettirildi. Tıpkı bugünkü ismiyle Atatürk Havalimanı, eski adıyla da Yeşilköy Meydanı'nda Nuri Demirağ'ın eserlerinin yok edildiği gibi. Umudumuz bir kez de burada kırıldı. Dışarıdan getirilen uçaklarla teknoloji geliştirme kabiliyetimize bir darbede bu meydanda vurulmuştu. Ama güzel bir atasözümüz var. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Şimdi Türk mühendislerinin geliştirdiği milli ve özgün hava araçlarımızla, SİHA'larımızla, gururla dünyanın her bir köşesine ihraç ediyor. Dünyanın imrendiği projelere imza atıyoruz. TEKNOFEST yaklaşık 80 yıl sonra umudumuza darbe vurulmaya çalışan Etimesgut'ta bir kez daha milletimizle buluştu. Yiğit düştüğü yerden kalktı. Etimesgut Havalimanı'nda yaptığımız TEKNOFEST ise adeta yeniden doğuşumuzun müjdesi. Kıymetli ziyaretçilerimiz, Teknofest'i hayata geçiren T3 Vakfı'ndaki ekip arkadaşlarıma, gönüllerimize, paydaşlarımıza, yarışmalarımıza katılan genç kardeşlerime, ülkemizin her bir köşesinden ve dünyanın farklı noktalarından gelerek heyecanımıza ortak olan, dualarını esirgemeyerek bizlere destek veren aziz milletimize şükranlarımı iletiyorum.
27 Eylül'de istiklalimizin sembol şehirlerinden güzel İzmir'de buluşmak üzere sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
TEKNOFEST Yönetim Kurulu Başkanı, T3 Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı ve gençlerin Selçuk Ağabeyi Sayın Selçuk Bayraktar'a çok teşekkür ediyoruz.